Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Mayıs ayı boyunca Borsa İstanbul'un çok net bir yön tayin etmekte zorlandığını gördük. Özellikle seçim belirsizliğinin ön planda olması yatırımcıların pozisyon almasına, net pozisyon almasına çok fazla izin vermemişti. Ama şimdi seçim belirsizliğinin geride kalmasıyla birlikte endeksin daha net bir trend tayin etmesinin kolaylaşacağını düşünüyoruz ki teknik açıdan baktığımızda da 4500 puan seviyesinin ardından 4700 puan seviyesi de geride bırakılmış durumda. Bundan sonraki süre zarfında ise 4820 ve 4900 puan seviyelerini sonraki hedefler olarak kısa vadede takip edeceğiz. Dolara baktığımızda ise geçen hafta dolar endeksinde küresel ölçekte değer kazanımı vardı. Özellikle de borçlanma tavanına ilişkin endişelerin yatırımcıları güvenli liman algısıyla dolara yönlendirdiğini görmüştük. Buna paralel olarak dolar TL kurunun da zaten 20 seviyesinin üzerine test etmeye başlaması dikkat çekmişti. Yeni haftaya başlarken her ne kadar Borsa İstanbul kuvvetli bir eğilim sergiliyor olsa da dolar TL kurunda geçtiğimiz haftaki yükselişin devam ettiğini, 20.09 seviyesinde üzerinin test edildiğini görüyoruz. Piyasaların seçimin ardından odak noktasında ise tamamen yeni kabine bulunuyor. YSK'nın bu hafta kesin seçim sonuçlarını büyük olasılıkla Perşembe günü açıklaması bekleniyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da hemen ardından Cuma günü yeni kabineyi açıklayacağı tahmin ediliyor. Tabii burada önemli olan özellikle ekonomi yönetiminin nasıl şekilleneceği. Dolayısıyla bu yönetimin açıklanmasının ardından, ekonomi yönetiminin ortaya çıkmasının ardından piyasaların çok daha net bir yön tayin etmesi özellikle isimler bazında daha kolay olacak gibi görünüyor. Yurt dışı piyasalara baktığımızda ise haftaya başlarken ABD'de Memorial Day nedeniyle piyasaların kapalı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu da haftaya başlarken işlem hacimlerinin aslında düşük kalmasına neden oluyor. Ana konu başlığı ise değişmiş değil. Amerika'da borçlanma tavanı en önemli gündem maddesi olarak kalmaya devam ediyor. Hafta sonu orada taraflar arasında uzlaşma sağlandı ve bu uzlaşmanın ardından potansiyel olarak çarşamba günü bu anlaşmanın kongrede onaylanma ihtimali, oylanma ihtimali söz konusu. Bu da zaten yurt dışı piyasalarında aslında haftaya başlarken daha rahat bir zeminde hareket etmesini sağlıyor. Makroekonomik veri tarafına baktığımızda ise bu hafta aslında oldukça yoğun bir haftadayız veri açısından. Öncelikle yurt içinde gayri safi yurt içi hasıla rakamı açıklanacak. Bunu takip edeceğiz. Yurt dışında ise Amerika'da bu hafta Cuma günü Mayıs ayı istihdam rakamları açıklanacak. Bunun yanında piyasalarla, borsalarla korelasyonu oldukça yüksek seyreden ISM imalat endeksi haftanın öne çıkan verilerini oluşturuyor. Ayrıca Euro bölgesine baktığımızda ise Euro bölgesinde bu hafta TÜFE rakamı yatırımcıların yakından izleyeceği veri, öncü olması bakımından da oldukça önemli. Bunun yanında son olarak da Hem Amerika'da hem de Euro bölgesinde PMI endeksleri açıklanacak. Ancak şunu hatırlatmak gerekir ki bu iki veri de hem Amerika'da hem de Euro bölgesinde açıklanacak olan iki veri de nihai nitelikteki veriler. Dolayısıyla piyasa etkisinin de göreceli olarak biraz daha limitli kalabileceğini göz önünde bulundurmak gerekir. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club izlemeye devam edin.